Barbar oğlum kendine gel Barbar. Barbar oğlum kendine gel, aç gözlerini Barbar. Lan, lan öldürdün lan oğlumu, öldürdün lan.
Sus lan, sus lan! Sus! Senin hayatını kurtardım ben hıyar!
Barbar.
Ölmedi oğlun, yaşıyor herif, zırlayıp durma tepemde.
Barbar oğlum kendine gel Barbar. Barbar. Barbar aç gözlerini Barbar.
Günaydın komiser.
Ne oluyor lan burada? Ben en son seni vurmuyor muydum lan?
Onun yerine ben seni vurdum.
Sen kimsin?
Kara ben. Bak resimdeki kayıp köksüz. Şu. Bak bu da Gülayşe. Aa, az önce Gülayşe'yi gördüm ben. Çok perişandı yani. Nikah masasında terk edilmek bayağı koymuş. Vallahi ayıp ettin. Kardeş, ne güzel de kız, gelinlik de çok yakışmış. Ama yapacak bir şey yok.
Sana ne lan kızın güzelliğinden?
Otur lan aşağı, otur, otur. Tamam. Ulan! Ulan! Baba oğul, bana lazım olmasanız var ya, ikinizin de kafasına sıkar bir mezara atardım da.
Yapma lan, yapma!
Sus lan!
Yapma!
Ameliyatlı yerime geldi lan!
Bırak lan!
Anlaşırsak bırakacağım.
Başlatma lan anlaşman lan. Bir de anlaşmasından bahsediyorsun.
Ucunda kimsesiz çocuklar olsa da mı ne anlaşmasından bahsediyorsun diyeceğim komiser.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne kimsesizler çocuğu? Ha.
Bir çete var. Çocuk ticareti yapıyorlar. Nakillik böbrek, evlatlık bebek falan her yol var yani anlayacağın. Ama ben tek başıma çeteyi çökertemem. O yüzden sen de bu şerefsiz baban da bana lazımsınız.
Eğer bu herif için bir daha baban dersen senin suratını dağıtırım.
Ben ciddiyim. Çetenin başında olduğundan şüphelendiğim adam çok güçlü.
Kim o adam?
Abim.
Abim mi?
Hani sen bu pisliğin baban olmasından nefret ediyorsun ya. Benim de işte pislik olması ihtimalinden bir o kadar nefret ettiğim bir abim var. Çocuk ticareti yaptığından şüphelendiğim abim. Doktor Feza Polat.